9. 3 cümle. Kimseye danışma, kimseye anlatma, kimseyi davet etme. Ne diyor? Kimseye danışma, arkadaşlarına sorma çünkü onlar anlamaz, hatta seni olumsuz etkiler. Yani dışarıdan fikir almak yasak. Sadece sistem içindeki liderlere danış. Kimseye anlatma, sistemi kendin açıklama çünkü yanlış anlatırsın. Senin söz hakkın yok, sadece üst lider konuşabilir. Kimseyi davet etme, sen başlamadan kimseyi çağırma. Önce kendin gir, sonra arkadaşlarını getir. Sadakat, gizlilik ve sistem içi disiplin vurgusu. Ayrıca katılımcıya şunlar öğretiliyor. İnsanlara fazla açıklama yapma, sadece standart örnekleri kullan. Aceleci veya ısrarcı görünme, tok davran. Kendi kazancın yoksa kazançtan bahsetme. Arkadaşların girmese bile önemli değilmiş gibi davran. Psikolojik altyapı. Dış dünyadan izolasyon. Kimseye danışma ilkesi klasik kült mekanizmasıdır. Böylece kişi yalnız kalır ve sadece sistem içi kaynaklara güvenir. Bilişsel kapan, cognitive closure, dış eleştirilere karşı zihni koruma kalkanı oluşturmak. 2. Otoriteye teslimiyet. Kimseye anlatma kuralı, kişiyi bağımsız düşünmeden ve ifade özgürlüğünden mahrum bırakır. Lider bilir, sen sadece uygula. Kalıbı, otoriteye kör itaat. 3. Davranışsal koşullandırma. Tok ol, ısrarcı olma, sabırlı görün denilerek kişiye belirli bir rol, kontrollü, karizmatik satışçı giydiriliyor. Bu, kişiliği sistemin istediği biçimde yeniden şekillendirme girişimi. 4. Manipülatif iletişim kontrolü. Katılımcı kendi cümlelerini kurmasın diye standart örnekler veriliyor. Dili kontrol etmek eşittir düşünceyi kontrol etmek. Bu dilsel çerçeveleme, linguistic framing tekniği. 5. İnanç bulaşması, belief contagion. Sen kazancından bahsetme, kazananlardan örnek ver diyerek sosyal kanıt kullanıyor. Onlar başardıysa ben de yapabilirim. Beyinde taklit ve inanç bulaşması devreye giriyor. 6. Yalancı özerklik. Karar senin, ister gir ister girme diyerek katılımcıya özgürlük illüzyonu sunuluyor. Ama aslında bu, savunmayı kırmak için kullanılan ikna psikolojisi hilesi, özgürlükle manipülasyon. Perde arkası. Bu bölümün ana amacı, katılımcıyı hem dış etkilerden izole etmek hem de grup otoritesine tam bağımlı hale getirmek. Kimseye danışma, eleştiriden koruma kalkanı. Kimseye anlatma, sistem dışına bilgi sızdırmayı engelleme. Kimseyi davet etme, henüz kontrolsüz büyüme yerine kontrollü manipülasyon. Böylece sistem şunları sağlar. 1. Dışarıdan gelen rasyonel uyarılar engellenir. Aile, arkadaş veya uzmanlardan gelen uyarılar cehalet olarak etiketlenir. 2. İçerideki hiyerarşi güçlenir. Üst liderler tek bilgi kaynağı haline gelir. 3. Katılımcı düşünmez, uygular. Düşünmek yasak, sorgulamak zarar, sadece tekrar ve kopya. 4. Duygusal bağ ve güven manipülasyonu. Ben sana zorla satmıyorum, sadece bilgi veriyorum diyerek sahte samimiyet kuruluyor. Genel değerlendirme 3 cümle bölümü, kitapçığın en kilit psikolojik kontrol noktası. Burada sistem yeni katılımcının dışarıdan bilgi almasını engelliyor, kendi düşüncelerini bastırıyor, sadece üst liderlerin dilini kullanmasını sağlıyor. Bu da onu tamamen manipülasyona açık hale getiriyor. Yani artık kişi düşünen birey değil, tekrarlayan ajan konumuna düşüyor.